Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Normalde zamanım gerçekten vardı. Ama mağazadaki yoğunluktan kaynaklı müdürümüz birazcık daha erken çağırdığı için 2 dakikada bir make-up, sonra go to the iş yapacağım. Şöyle dün gratis indiriminden aldığım birkaç ürünü denemek istiyorum. <laughs> Başlayalım mı? Şu an ne konuşacağım ben de bilmiyorum. Yani direkt bir video vardı aklımda da şu an yetişmez. Sinoz'un biliyorsunuz renkli güneş koruyucusu. Gerçekten artık bu benim vazgeç, Allah kahretmesin. <gasps> Çok almışım yanlışlıkla. Şu yeter, hatta bu da fazla. Bir dakika, ne yapacağım? Direkt kurtardık. Gene fazla. Yeni bir kapatıcı aldım ama asla olmayacağını iyi biliyorum. Bu yüzden iade. Evet. Be Blues Core It Concealer. Ben bunu asla concealer demiyorum. Her zaman kapatıcı diyorum. 136 Light Honey. Şeyini yapmayı çok isterdim. Aa. Çok hoşuma gitti. <laughs> Çok hoşuma gitti şu an. Ben bu tarz bir şey istiyordum da. Herhalde bu gelene kadar oha. Ha, geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Önü görebiliyor musunuz? Geldi, dur, yeterli. Ucunda gördüm. Olacak mısın? Çok mu açıksın? Çok kötü açık değil. Beğendi. Beğendim. Kapatıcıyı çok beğendim. Ama sizin renginize olur mu bilmiyorum. Ekstra benim gibi riske atmamak için isterseniz direkt renginize karar verip öyle alın. Çünkü ben bayağı bodoslama riske attım yani. Ama gerçekten güzel oldu. Şimdi aşırı merak ettim şu üründeki şu renk. <sighs> Bakalım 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 bakalım. Bakamıyorum. Aşkım hadi işe gideceğim ben daha, ne olur hadi. <laughs> Açılmıyor da. Normalde ben size lise makyajı falan yapacaktım. Yani okula dönüş yaparken tarzında. İşte erken çağrılınca böyle oldu. Ama şey yapın, bunu birazcık daha zor yapın ki biz hiç açamayalım. Sonunda. Bu Wet n Wild hani Hard Soul. Şura Hard Soul. Renkleri şu şekilde. Mini olması çok hoşuma gitti. Ben artık hep mini mini takıldığım için. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim <laughs> diyerek korkuyorum da biraz. Şöyle bir renk. Belli oluyor olmuyor arası falan filan. Gözümle hemen bir deneyeceğim. Yoksa çatlarım meraktan.
Düşündüğüm renk gibi ama iş yerinde bu biraz abartılı kaçabilir. Bu yüzden bir tık daha şöyle şöyle yapıyorum ekstra. Şu simli ten renginden alacağım. Yani ten rengi değil de bakır gibi daha çok. En azından işe daha uygun olur. Biliyorsunuz geçen arkadaşımızın nişanına gittiğimizde Gizem'in o ten rengi, kahverengi olayını çok beğenmiştim. Ve sırf onun için ben bu paleti aldım. Gerçekten samimi şekilde. Çok isterim size bir şey anlatayım. İşte lise maceralarını falan. Ama dediğim gibi zamanım sıkıntılı. Çünkü bana göre benim lisem, lise sınıfım resmen Hababam sınıfıydı. Çok samimi söylüyorum. Bir şey dikkatimi çekti. Her yerde uğraşılmak için başrol direkt ben oluyorum. Neden? Gerçekten o şu an çok dikkatimi çekti. Lisede de aynıydı. Ortaokulda falan da hep aynıydı. Ve şu an iş yerimde de aynı. İnsanlarla uğraşmak için direkt Merve. <laughs> Şeyden kaynaklı galiba. Alınmıyorum. Yani kolay kolay alınan bir insan değilim. Hiçbir zaman olmadım. Ha gerçekten alınacağım bir konu çıkar, bir şey çıkar. O zaman gerçekten olabiliyorum. Ama onun dışındaki samimiyetlere falan güvendiğim için sıkıntı duymuyorum yani. Çünkü zaten iş yerinde ve yani okul etrafında falan hani uğraşılmazsa zaman geçmez. Bunun bilincindeyim. Bundan kaynaklı sıkıntı yapmıyorum. Geçenlerde biz bu mevzuyu akşamcı olduğumuzda müdürümle falan konuşmuştuk. Diyor ki işte sen zaten diyor hani marketten geldin biliyorsundur diyor hani. Bir markette birileriyle uğraşılmadan ya da ne bileyim hani öyle herhangi bir şey olmadan zaman asla geçmez. Çok haklı. İnanılmaz haklı. Gerçekten yani düşünsenize 8-9 saat tek bir mekan içindesiniz. Hep aynı insanları görüyorsunuz. Yani çalışma arkadaşı olarak. Ve yaptığın iş zaten zor. Uğraşmadan mümkün değil, geçmez zaman. Bu akşam hem Yabani var, Atlas, hem de Hababam sınıfı var. Hem de <laughs> FBGS maçı var. Yani hangisini seçtiğimi zaten biliyorsunuz. Yani hiç söylenmeye gerek yok. Yani isterse kralı gelsin. Zaten tek kralı Karayip Korsanları olur. Ama onda bile neyi izleyeceğim gayet belli. Yorumlarda buluşalım mı? <laughs> Sizce ben bu akşam hangisini izleyeceğim? Maçı mı? Yabani mi? Yoksa Hababam sınıfını mı? Bir şey diyeceğim. Sıralaması <laughs> bilerek yaptım. Gerçekten neyi izleyeceğim hani sorgusuz sualsiz belli. Yapmayı çok istediğim bir olay var ama yapamıyorum. Şöyle İstanbul'da bir olay ve Yusuf'u ikna etmem gereken bir olay. Ve ikna edemediğim bir olay. Aslında şöyle tam Yusuf'luk bir şey de hiç yapamadık ya. Çok üzülüyorum. Yusuf, benimle bir aktivite yapman gerekiyor İstanbul'da. Dış mekan gezmesi yapacağız seninle.
Asla olmadı. Aldığım ve farım asla olmadı. Ve şu an yüzsüz gibi devam ediyorum. Yani olmadı. <laughs> Olmadı. Olsun. Hafifleteceğim, dur. Dur dur dur. Hafifleteceğim. Çünkü şu taraf daha iyi oldu en azından. Arkadaşlar dün şöyle bir olay hissettim. Dedim ki acaba ben Instagram kişisel hesabımı, yani Merve B Polat'ı, hayır. Evet. <laughs> Hesabımı unuttum lan. Onu kapatsam mı kapatmasam mı ya da dondursam mı diye bir düşünmedim değil açıkçası. Nedenini sorgulamayın çünkü ben de bilmiyorum. En azından almaya çalıştım. Yeni aldığım ruju süreceğiz. Bu iş yerine hayatta dayanmaz. Çünkü ben bütün gün peçeteyle dudağımı siliyorum saçma şekilde. Biliyoruz. Keep It 164 numarası. Favori, hani herkesin bir ara meşhur olan. Gerçekten iş yerindekilerin tepkilerini çok merak ediyorum. Sen bizim Merve'mize ne yaptın olacak? Bu ne? <laughs> Ne bu? Çok kötü olmadı. Gerçekten bence gayet güzel oldu. Ama Merve olmadı. Olsun, bu da Başak olsun. Yapacak bir şey yok. Bebeklerim, hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.